Teoman Alanyalı.
Ben de Atakan Atan.
E, Atakan Önde hoş geldiniz. bir nokta yedi nokta ikide elmas bulma yöntemini
Ben elmas bulma yöntemini bulacağız. Kızıltaş, zümrüt de var. Ayrıca Atakan Oyun'da hoş, gel hoş geldiniz.
çıkarsa eğer. E, arkadaşlar genellikle ben şimdi kapatayım. F üçe basıyorsunuz. Burada X, Y altta X, Y, Z ve F şeyleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi elmas zırhımız, her şeyimiz var. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. on beşe gelene kadar.
Evet.
Bakalım neler çıkacak.
on beşte elmas bulunur arkadaşlar. Y on beşe gelmesi gerekir. Yani feet, boss yazanın solunda duran.
Yeah. Bakıyoruz neler çıkacak.
E, bir lav sesi geliyor ama ve altın.
O altın önde. Oo.
Direkt cevher halinde çıkıyor.
Gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyoruz. Oo, yine altın.
O yine altın.
Şanslıyız. Oho. Bu ne bir dakika dur. Oo, altınlar coştu.
Kaçıncıyız? Şu anda yirmi ikide. yirmi iki civarında altın olur arkadaşlar. Bir de internetten öğrendiğimiz bir videoydu.
Biz de yapmayı düşündük.
Abartma.
Oo, yine altın. Altına doymuyor. Atakan oyunda. Devam ediyoruz.
Ve elmas.
Oo, elmas kaçta? on beşte.
Tam on beş. Elmasımız oldu.
Gördüğünüz gibi elmasımız oldu. Oo, kızıltaşı.
Oraları biraz daha kassana.
Şimdi devam ediyoruz. Şöyle ne yapsak ki? Şuraları bir kazayım, şu taşları bir dakika.
Taşlar envanterine düşüyor. Şurada dokuz tane taşımız var.
Şunları alayım. Hop. Bir daha bir daha kazacağım şuraya. Şimdi.
Burayı boşlukmuş. Biraz arkana doğru kaz bari.
Her yeri. Aa, bir tane daha elmas.
Ha, elmas.
Oo, elmas. Elmas ne gelmişti? Sağıma soluma bakıyorum.
Dört tane elmas. Şimdi bir
Evet, başka yok gördüğünüz gibi.
evet, bir de kızıltaş.
Şimdi devam edelim. Kızıltaşımız. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ee, bir daha.
Şimdi şuradan bir şöyle ışığımızı yakalım diyeceğim. Yapmayalım çünkü biz yanlış yerden gelmişiz. Yok, bizim kaldığımız yerde.
De şurada, şurası. Burada.
Dümdüz kazıyoruz arkadaşlar. Zaten bu video videoyu özel yaptık. Burayı sen kazmıştın. Ve zümrüt.
Oo, bugün şanslıyız.
Zümrüt çıkar demiştik arkadaşlar. Çok nadir çıkıyor. Kızıltaş'ın yanında çıkıyor diye söylediler bize.
Bir sürü çıktı.
Doğruymuş.
Yine zümrüt çıktı.
Zümrüt, zümrüt, zümrüt.
Zümrüt. Evet.
Katman kayası.
Evet arkadaşlar, e, bu bölümden de bu kadar.
Bu bölümden de bu kadar.
Görüşürüz. Abonemiz olmayı unutmayın.
Ve videoyu beğenin. Görüşürüz.